Arkadaşlar merhabalar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bilgisayarınızda disk temizleme nasıl yapılır, bilgisayarınızda gereksiz dosyaları silip bilgisayarda nasıl yer açabilirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak ben bilgisayarımın ne kadar disk alanı var onu göstereyim size. Gördüğünüz gibi bende şu an 61,5 GB boş bir disk var. İşlemler sonrası ne kadar olacak hep beraber görelim. Şimdi ilk olarak bilgisayarımızı Windows R tuşuna basıyoruz. Çalıştır ekranı açılıyor. Açamayanlar için Windows'a basıp şuraya çalıştır yazıyoruz. Çalıştır yazdıktan sonra yüzde temp yüzde temp yazıyoruz arkadaşlar. Yüzde temp yüzde temp yazdık. Yüzde temp demek geçici dosya demek. Sistemler veya sistem ve programlar tarafından gereksiz geçici depolanan dosya birimleri. Buraya geliyoruz. CTRL A, Ctrl A diyoruz. Hepsini kopyalayalım. Şöyle bir bakalım ne kadar bir yer açılacak. Gördüğünüz gibi 1.65 GB şu an bunları sildiğimizde yer açılacak. Bazıları silinmeyecek tabi. Dediğim gibi buradakinin hepsini Ctrl A yapıp silebilirsiniz arkadaşlar. Çekimi, bunlar hepsi gereksiz dosyalar. Gördüğünüz gibi bazıları silmiyor. Bunları atla diyelim. Bunları atla diyelim. Bazıları silinmeyecek. Diğerlerini siliyor. İlk adımım bitti. İlk işlem bitti. Şimdi gene Windows R'ye basıyoruz. Bu sefer temp değil de direkt yüzde temp değil de direkt temp yazıyoruz. Buraya da kontrol yapalım. Bu arada benim bilgisayarım çok eski değil. Yani Windows 7 yeni formata attım. O yüzden çok bir yer açılmıyor. Siz yani bir iki senedir bu işlemleri yapmıyorsanız sizde dosya boyutları çok çok yüksek olabilir. Özellik diyorum. Mesela şurada gördüğünüz gibi 454 MB bir yer açılacak. Bunu da Ctrl A yapıyorum. Sil diyorum. Hepsini siliyorum. İkinci adım da bitti. Şimdi üçüncü adım gene Windows R'ye basıyoruz. Windows R'ye bastıktan sonra buraya Perfect yazıyoruz. Perfect yazıyoruz. Gördüğünüz gibi dediğim gibi bilgisayar yeni olduğu için burada benim çok bir dosyam yok. O yüzden şöyle göstereyim. 17 MB. Buna da ön bellek diyebiliriz. Bunu da Ctrl A yapıp hepsini siliyoruz. Dördüncü adım olarak bilgisayarımızı açıyoruz. Bilgisayarı şuradan disk. Sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Şurada disk temizleme var. Disk temizlemeyi açıyoruz. <coughs> Bu işlemler biraz uzun sürebilir. <coughs> Gördüğünüz gibi yani benim yeni format atılmış, çok kullanmama rağmen yine 1,5-2 GB yer açıldı bilgisayarda. Siz de 5 GB, 10 GB yani çok çok yüksek gigabaytlar boş yerler açılabilir. Perfect'le temp temizliğinizde. Bunu sürekli yapın. Gördüğünüz gibi şurada ekran açıldı. Buradakilerin hepsini seçip siliyoruz arkadaşlar. Bunlar hepsi gereksiz. Mesela geri dönüşü kutusunda bir 2 GB varmış mesela. Ben silmeyi unutmuşum. Onları burada hepsi gösteriyor arkadaşlar. Geçici dosyalar. Şunların hepsini silebiliriz. Küçük resimler. Hepsini silelim. Seçiyoruz, seçiyoruz. Hepsini seçtik. Dosyaları sil diyoruz. Şu an dosyaları siliyor. Bu işlemden sonra bir tane daha bir işlem kalacak son. Orayı da anlatacağım. Şunu bir silsin. Bu dediğim gibi sizin dosya boyutlarınıza göre çok çok uzun sürebilir işlemler. <coughs> Tamamdır. Bunu da sildik. Son olarak internet tarayıcımıza girelim. Şuraya CC Cleaner yazıyoruz. Bir dakika, şu değil. Pardon. Direkt sitesine gireceğiz. Şöyle aşağı inelim. CC Cleaner Download var. Tamam. Şurada aşağı indiğimizde ücretsiz sürümü var. Onu indireceğiz. Biraz megabyte varmış. Biraz bekleyelim. Programı direkt açıyoruz. Çalıştır diyoruz. Bunu kapatabiliriz. Şimdi burada özelleştir deyip burada neleri hani seçtiğinizi görebilirsiniz. İsterseniz değiştirebilirsiniz. İşte diyor masa kısa yolu masa üstüne ekleyebilirim veya başlata şuraya ekleyebilirim diyor. Onları seçebilirsiniz. Ben direkt yükle diyorum. Tamam, çalıştır diyelim. Şimdi çalıştır dedikten sonra şurada <coughs> özel temizleme alanı var.
Şurada özel temizleme alanı var. Şunu büyütelim. Şimdi şuradan analiz et diyoruz. Ha, bu arada tabii altta tarayıcınız açıksa bunu şey yapacak, kapatacak. Şimdi şurada şöyle önemli bir şey var. Bunu analiz et dedikten sonra burada işte hangi tarayıcıyı kullanıyorsunuz? Chrome, işte Internet Explorer. Şimdi şurada geçmişle çerezler diye bir şey var. Yani sizin şifreniz bir sitelerde kayıtlıysa Chrome kullanıyorsunuz. Bunları buradan tiki kaldırın. Öyle analiz ettiğim ki bunları sildikten sonra oradaki şifreleriniz gitmesin. Ben her şeyi silmek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Burada şunları da tıklayalım. 2, 3 ve 4. Bunları seçiyorum. Analiz et diyorum. Tekrardan. Evet, gördüğünüz gibi 590 megabaytlık bir alan açılacak. Sağ taraftan temizleyiciyi çalıştır diyoruz. Bu işlemler silinecek, devam etmek istiyor musunuz? Devam diyorum. Evet, şu an temizlik başladı. Tamam, gördüğünüz gibi kaldırıldı. Kapatalım. Ve işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Bilgisayarda benim hatırladığım kadarıyla 61.5 GB bir boş yer vardı galiba. Şu an gene videonun üstüne yazarım. Başlangıçta kaç GB yer vardı, ne kadar yer boşaldı, yani ne kadar boş alan yaptık. Siz de bu şekilde bu işlemleri yaparak bilgisayarınızda boş alanları elde edebilirsiniz. Yani gereksiz alanları silip bilgisayarınızda dosyalarda yer açabilirsiniz. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.